Burası Bulvar Cadde. Hemen bu Bulvar Caddemizin şu karşısındaki alan, köşe arsamız satılıktır.
Arsanın en büyük özelliği ticarisinin olması. Bu arsadaki ticariler size hem yüksek kazanç sağlayacak hem de merkezi bir noktada olduğu için her zaman kazancınıza kazanç katabilirsiniz.
Bu sesler kazancın sesi. <laughs> Bu kadar. Yani size şu kadar söyleyeyim. Ben size böyle bir yeri önermiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle burayı alın diyorum.
Beylikdüzü İstanbul'da yeşil alanların bol olduğu alanlardan birisi. Kişi başına düşen yeşil alan miktarının yüksek olduğu ilçe olan Beylikdüzü'nde Kavaklı Mahallesi'nde bu özel arsayı sizler için hazırlıyoruz. Ve doğallığını hiç kaybetmeyen mahallelerinden biri olan Kavaklı Mahallesi'ndeki ticari konut arsamız sizler için ideal.
Şu anda burada inşaata başladığınız anda yerler hemen satılır. Burası böyle bir yer. Özellikle ve özellikle ticari alanlarını kimseye bırakmazlar.
Gayrimenkul.tv. Doğru bilgi, doğru karar. Doğru kararlar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizler için bölgenin en güzel arsa ve arazilerini buluyor, sizlere uygun hale getiriyor. Size sadece arsa sahibiyle oturup pazarlığınızı yapıp sonuçlandırmak kalıyor. Geri kalan tüm işlemi biz hallediyoruz. Yatırım danışmanınız kim? Gayrimenkul.tv. Biliyorsunuz biz Lonca Medya olarak 15 yıldır Beylikdüzü bölgesinden yayın yapıyoruz. Bu arsamız da Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü'nün en leziz mekanlarından birinde, en leziz mahallelerinden birinde. Nerede? Kavaklı Mahallesi'nde. Gayrimenkul TV olarak bugün Beylikdüzü Kavaklı Mahallesi'ndeyiz. Kavaklı Mahallemizin hemen girişinde bulunan bu arsanın en önemli özelliği bulvara cephe olması ve kod farkının olması.